Bir genç Hazreti Musa'ya dedi ki, Ey Musa! Bana hayvanların dilini öğret, böylece onların ne konuştuklarını bileyim de kendim için ibretler alayım. Hazreti Musa aleyhisselam dedi ki, Var yoluna git genç adam, bu işin sonunda hiç ummayacağın tehlikeler vardır. Hikmet ve ibret gözü istiyorsan Allah'tan iste. İnsan yasağa daha bir hırslı olur. Hazreti Musa'nın yasaklaması genci daha da hırslandırdı. Genç, Ey Musa, ne olur beni bundan mahrum bırakma, bu yasak beni çok üzecek, dedi. Hazreti Musa aleyhisselam kendi kendine, aman Allah'ım, bu saf çocuk şeytanın oyuncağı olmuş. Öğretsem başına olmayacak işler gelecek, öğretmesem hakkımda kötü zanna kapılacak, dedi. Allah Teala'dan şöyle bir hitap geldi. Ey Musa, biz dua edene icabet ederiz. Ona istediğini öğret. Genç adam horozla köpeğin ne dediklerini duymak istedi. Hazreti Musa da artık horozla köpeğin dilini öğrendiğini bildirdi. Genç adam bir seher vakti öğrendiğini denemek üzere evinin kapısında beklemeye başladı. Evin hizmetçisi sofrayı temizlerken yere bir parça ekmek düştü. Horoz hemen ekmek parçasını kapıverince köpek dedi ki, Ey horoz, sen benim hakkımı yiyorsun. Sen buğday tanesi de yiyebilirsin ama ben yiyemem. Böyle yapmakla bir köpeğin rızkını yemiş oluyorsun, dedi. Horoz, canını sıkma. Allah sana başka rızık kapıları açacaktır. Mesela yarın ev sahibinin atı ölecek, onu yersin, dedi. Bunu duyan genç adam hemen atı sattı. Horoz köpeğe çok mahcup oldu. Ertesi gün yine ekmeği horoz kaptı. Köpek, "Ey düzenbaz horoz, hani at ölecekti, beni kandırmaya utanmıyor musun?" dedi. Gün görmüş horoz da, "At öldü ama burada değil. Sahibi zarara girmemek için atı satıp zararı başkasına yükledi. Ama merak etme, yarın katır ölecek. Bütün köpekler ziyafet çekecek," dedi. Hırslı genç zarardan kurtulacağını düşünüp hemen katırını da sattı. Üçüncü gün köpek yine horozu kınadı. Kendisine yalan söylediğini bildirdi. Horoz, "Tamam, katır da sattı ama yarın kölesi ölecek. Kölesi ölünce yoksullara ve hayvanlara bol bol yiyecek dağıtacak," dedi. Bunu duyan adam kölesini de sattı. Kendi kendine seviniyor, üç kere zarar etmekten kurtulduğu için içi içine sığmıyordu. Ertesi gün henüz hiçbir şey yiyememiş olan köpek ahlar vahlar edip, "Ey hileci horoz, ne zamana kadar yalan söyleyeceksin?" deyince horoz dedi ki, "Ben asla yalan söylemem. Köle onu sattığı adamda can verdi. Ama hiç merak etme. Yarın ev sahibi kendisi ölecek. Varisleri de onun için bir öküz kurban edecekler. Sana da bir hayli pay düşecek," dedi. Sözün özü. Atın, katırın, kölenin ölümü başa gelecek kazayı gidermek içindi. Adam mala tamah edip malını kurtardı da canından oldu.